Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte iOS on altı nokta iki Beta biri inceleyeceğiz. Bakalım iOS on altı nokta ikide ilgimizi çekebilecek yeni değişiklikler olacak mı? Öncelikle on altı nokta bir gibi bir tam sürümden geçtiğimiz için güncellemenin boyutu tabii ki de büyük geldi. Dolayısıyla beş nokta iki gigabayt olarak benim on üç Pro Max'imde gözüküyor. Güncellemeyi yapmadan önce ne kadar yerim vardı, yaptıktan sonra ne kadar yerim var, bunun maalesef ki fotoğrafını çekmemişim. Dolayısıyla bu bilgiyi size veremeyeceğim. Güncellemenin yapım numarasına bakacak olursak yirmi C elli otuz iki E olduğunu görebiliyoruz. Son harfi E, yani gerçekten rezalet bir güncelleme olacağını son harfinden rahatlıkla anlayabiliriz. A'ya ne kadar yakın olursa ya da son harfi harf değil de bir numara olursa bizim için o kadar iyi, unutmayın. Şimdi beş küsür gigabayt olarak güncelleme geldi dedik. Yapım numarasını söyledik. Aynı zamanda bir modem güncellememiz de mevcut. Yani bağlantı sorunlarınız belki bu güncellemeyle çözülebilir ama her zaman söylediğim gibi tuvalette çekmeyen Wi-Fi'niz bu güncelleme sonrasında çekecek diye bir şey yok. Bu sadece beş G, dört G, L T E arası telefon geçişlerinin daha efektif ve verimli olması için yapılan bir modem güncellemesi. Bilginiz olsun. Şimdi çok önemli bir özellikle başlıyorum. Ayarlara girip yazılım güncelleme dediğinizde yazılım güncelleme bulursa ya da bulmazsa şu alt kısımdaki fontun boyutu ve fontu yeniden değişti. Kelimesi de birazcık değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla çok kritik bir bilgi. Bazı telefonlarda, bazı cihazlarda Face I D sıfırdan kurulması gerekebiliyor bu güncelleme sonrasında. Bilginiz olsun ama ben bunu yaşamadım. Şimdi gelelim bu güncellemenin kayda değer özelliğine. Freeform diye bir uygulama geldi arkadaşlar. Freeform dediğimiz bu uygulamada bizim aslında özgür ve sonsuz bir kanvasta istediğimiz gibi yapışkan notlarla, çizimlerle, fotoğraflarla kendimize işte çalışırken fikir birliği, yok efendim beyin fırtınası gibi aktiviteleri birileriyle birlikte yapmamızı sağlayan bir uygulama. Mesela burasına basıyorum, işte buradan gördüğünüz gibi bir buraya yapışkan not çıkıyor. Buradan şekil mekil ekleyebiliyorum istediğim gibi. Buradan metin ekleyebiliyorum. İstediğim yere yazabiliyorum. Tabii gönül isterdi ki Apple Pencil'la böyle yazabilelim ama öyle bir şey olmuyor. Neyse işte buradan aynı notlarda olduğu gibi fotoğraf ekleyebiliyoruz istiyorsak. İşte bunu paylaşabiliyoruz, P D F yapabiliyoruz, başkalarına ekleyebiliyoruz. Buradan yeni bir doküman açabiliyoruz. Yani aslında Apple'ın bu birlikte çalışma ortamını vaat ettiği şekilde panolar üzerinden ilerleyen bir uygulama. Ben çok beğendim. Yani şöyle çok beğendim. Birazcık manasız gelebilir ama ben mesela bir iş yaptığım zaman oturup sıfırdan her şeyini yazmak, planlamak, çizmek, etmek istiyorum. Ve bunu da hani bir not uygulamasının A B C özelliğine bağlı kalıp yapmak istemiyorum. O yüzden benim hoşuma gitti. Yani beraber çalışalım, birlikte çalışalım falan muhabbetlerine güzel gidecektir. Bir de şöyle bir durum var. İlk açtığımızda karşımıza bu şekilde bir bilgilendirme ekranı da geliyor. Yaratıcı olun, panoyu oluşturun, başkalarıyla ortak çalışın falan filan, yalan dolan. Ama şaka bir yana güzel organize edilirse bence gayet güzel dönütler verebilecek bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Şimdi senkronizasyon işi birazcık problem oluyor burada.
Bu yüzden ayarlara girip adımızın üzerine basıp iCloud kısmına gelip buradan tümünü gösterdiği buradan Freeform'u aktifleştirmemiz gerekiyor. Bu normalde kapalı geliyor. Dolayısıyla iPad'inizde, iPhone'unuzda aynı değişiklikleri vesaire kullanmak için bu ayarın yapılması şart. iPad'de T V uygulamasına girdiğimiz zaman profilimiz sağdaysa sola, soldaysa sağa kaydı. Ben de ezbere hatırlamıyorum. Bunun üzerine basarsak hiçbir şey olmuyor çünkü yanlış söyledim. Buradan ayarlara gelmemiz gerekiyor. Ayarlar üzerinden T V uygulamasına buradan basacak olursak bu kısımda normalde canlı etkinlikler diye bir şey var. Gördüğünüz gibi burada da gözüküyor. Bu canlı etkinlikleri açıp kapayabiliyoruz ama Türkiye'de gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmıyor şu an içinde. Ama zaman içinde eklenecektir. Yani canlı etkinliklerin Türkiye ekosistemine ya da genel olarak Apple ekosistemine eklenmesi güzel bir durum. Bunun ekmeğini biz de yeriz mutlaka. iPad'lere monitör desteği geldi. Mesela ben geçen gün gördüğünüz gibi iPad'imi monitörüme bağladım ve kocaman bir şekilde gördüğünüz gibi burada Safari penceresi, burada arkada YouTube, önünde ayarlar, önünde Spotify gibi bildiğiniz bir bilgisayar gibi bunu kullanabilmeye başladım. Bu özellik tekrardan geldi. M bir ve M iki çipli iPad'lere geldi diyorlar da benim iPad'imde çalıştırıyor. O yüzden birazcık karışık orası. Tekrardan Matter desteği eklendi. Nesnelerin internetiyle çalışan akıllı cihazların bağlantısı, artık anlatmak istemiyorum bunu gerçekten. Home App dediğimiz ev uygulaması Türkiye'de çok kullanmasak da yazılımsal olarak güncellendi. Altyapısında değişiklikler yapıldı. Bir de App Store içerisinde bu güncellemede artık daha fazla reklam var. Reklamdan kastım şu, mesela bugün kısmına geldiğimiz zaman burada aşağıya doğru inersek hani reklam reklam çıkan oyunların sayısı arttı. Yoksa gidip de orada öyle <laughs> şöyle garip garip reklamlar çıkması anlamında değil. Uydu bağlantısı ve S O S ile ilgili dünya çapında bir gelişme hala yok. Bir de AirPods iki ile ilgili bütün özelliklerin kullanılması için bir güncelleme bekliyoruz. O güncelleme de burada hala yok. Performans üzerine biraz konuşalım. Yani benim elimde on üç Pro Max olduğu için ben performanstan hızlılık ve takılma vesaire olarak memnunum. Ama biliyorsunuz ki ben genelde uygulamaların tek tek atıyorum kapanması, açılması gibi sıkıntılar için konuşuyordum. Mesela WhatsApp'ta bir şey deneyeceğim şu anda. Bir telefon numarası kaydedeceğim. Şimdi bunu kapatıyorum. WhatsApp'ı açıyorum. Bak, problem çözülmüş, harika. Yani problemler de zaman içerisinde çözülmeye devam ediyor. Benim gördüğüm kadarıyla bu tek tük problemlerde bu güncelleme azalacaktır. Şimdi pil konusuna pek fazla yorum yapamıyorum. Çünkü telefonumu dün gece şarj etmeden uyuyakalmışım. Ağzımın içinde uyumuşum bütün gece. O yüzden hani şu anda şu kadar şarjı var, şu anda bu kadar şarjı var gibi bir yorum yapmak çok sağlıklı değil. Zaten şu pil düzenini görürseniz de hani bir şey çarşafı gibi olmuş. Şunun haline bakın. O yüzden çok objektif bir yorum yapamayacağım. Yani şimdi şuraya bakıyorum, yüzde kaç, yüzde altmış beş bir şarjla altı saat, altı buçuk saat açık, bir saatte kapalı ekran almışız. Aslında gayet iyi, bu kadar daha alması lazım ama ben pilin bu güncellemede daha iyi olacağını da düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü on altı nokta bir güncellemesinin betasının yaklaşık olarak beta üçünde ya da dördünde pil inanılmazdı. on altı saate kadar gidiyordu telefon.
Yani tabii o benim kullanımıma da bağlı birazcık ama sonra o bozuldu. O yüzden ben on altı nokta ikide şimdi pile tekrardan konsantre olacaklarını düşünüyorum. Benchmark skorlarını bir şöyle göz atalım. C P U'ya bakacak olursak bin yedi yüz kırk yedi, bin yedi yüz otuz altı, dört bin yedi yüz doksan üç, dört bin dört yüz. Bir de compute'a bakalım. on dört bin üç yüz on bir, on dört bin yüz. Yani çok bir değişiklik olduğu da söz konusu değil. Bu güncelleme ile ilgili genel durum da bu şekilde. Ne zaman ne çıkar diyecek olursanız şimdi buradan bakalım. Benim tahminimce on altı nokta ikinin halka açık bir şekilde çıkması yani beş Aralık'la on iki Aralık gibi bir tarihe tekabül edebilir. Benim kendi fikrimce. Çünkü beta bir, beta iki, beta üç, beta dört, beta beş, beta altı şu iki haftaya denk geliyor. Beta güncellemeleri yine hafta hafta gelmeye devam eder. Bu güncellemeyi kim yapsın kim yapmasın? Valla bana kalırsa bu güncellemeyi şu anda yapmak intihar demektir. Çünkü gerçekten çok kalitesiz bir şekilde özellik ve telefon performansı verecektir mutlaka. Hani Freeform'u denemek istiyorsanız mutlaka içerisinde bulunduğunuz sürümde yedeğinizi alın. Güncellediğiniz sürümde yedeğinizi alın, bir deneyin bakalım. Hani çok istiyorsanız, ama bence denemeye değecek de bir şey şu an için yok. Onu da söylemek lazım. Benim bu güncelleme ile ilgili yorumlarım bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Yorumlara da performansla ilgili yorumlarınızı bekliyorum.